Bütün canlılara baktığın zaman partner arayışında ilk yaptığı şey dikkat çekmektir. Hayır demenin gücünü bilmelisin. Ne çok fazla cepte görecek seni ne de böyle e, çok soğuk enerji alacak. İkisinin ortası. Arkadaşlar, gönülcü ilişkilere hoş geldiniz. Hayatın kendine sunduklarına razı gelmeyip istediğini her zaman alan güçlü insanlar için yine güzel bir tüyo hazırladım. İstediğin kişiyi kendine nasıl aşık edersin? sekiz başlıkta sekiz maddede topladım. Hazırsanız hızlıca anlatacağım. Hadi başlayalım. Birinci maddemiz dikkat çekmek. İlk olarak karşındakinin dikkatini çekmen lazım. Bütün canlılara baktığın zaman partner arayışında ilk yaptığı şey dikkat çekmektir. Bunu bazısı kuyruğunu kabartarak yapıyor, bazısı e, değişik sesler çıkartarak yapıyor ama bir şekilde dikkatini çekmeye çalışıyor. Burada senin de kendi yeteneğinin farkına varıp karşı tarafın dikkatini nasıl çekeceğini bilmen gerekiyor. Kadın ya da erkek ol hiç fark etmez. İlk izlenimde dikkat çeken insanların sağlam bir duruşu vardır, dik bir postürü, güzel bir imajı, kıyafet seçim zevki vardır ve imza kokusu vardır. Bunlara dikkat edersen girdiğin ortamda dikkat çekersin. Tabii ki onun da dikkatini çekersin. Arada bir de göz teması kurarsan tamamdır. Doğru flörtleşmeyi bilmek gerekiyor. İş böyle tanışma ve konuşma aşamasına geldiğinde karşı tarafla flörtleşirken ona doğru imajı vermelisin. Aslında konuşkan biriyim ama herkese karşı aynı değilim imajını vermelisin. Ne çok fazla cepte görecek seni ne de böyle e, çok soğuk enerji alacak. İkisinin ortası. Biraz da belirsizlikte kalacak aslında. Üçüncü sırada gizem var. Evet, biraz gizem yaratmalısın. Her şeyini anlatma. Senin hakkında her bilgiye hemen ulaşmasın. Mesela bir şey öğrenmek istediğinde bunun için biraz çaba harcasın. Sana sorabilmek için kıvransın biraz böyle. Dediğim gibi biraz gizem yaratırsan daha çekici olursun. Yavaş yavaş tanıdıkça öğrensin senin hakkındaki her şeyi. İlk başlarda çok fazla konuşan, kendini anlatan biri değil, soruldukça cevap veren, en çok karşı tarafı dinleyip anlamaya çalışan taraf olursan o kişiyi kendine doğru çekersin. Dördüncü maddeye geldik sıra. Bu benim en sevdiğim madde, en onayladığım madde. Hayır demenin gücünü bilmelisin. Hayır dediğin zaman arada biraz zıtlık oluşturduğunda karşı tarafa çok daha çekici geliyorsun. Şimdi arkadaşlar hep böyle işte beni sevsin diye süt limani olursam, huyuna suyuna gidersem bunun çekiciliği nerede kalacak? Zıt kutuplar her zaman birbirini çeker. Özellikle kendi fikirlerin varsa ve onun söylediği bir şey senin fikirlerine ters geliyorsa hayır yanlış biliyorsun bu aslında böyle demekten çekinmeyin. Kendi fikrini orada söyleyip hatta bunu da özellikle araştırarak bu fikir sahibi olduysan ve orada da bunu kanıtlıyorsan aşırı çekici görünüyorsun. Beşinci olarak net tutum sergilemelisin. Eğer ki iyiliklerine karşılık o da sana bir adıma bir adım iyilik şeklinde dengeyi koruyarak devam ediyorsanız damla damla iyilik yapmaya devam edebilirsin. Ama sana kötülük yapıyorsa, karşı tarafta narsist tutumlar sergiliyorsa, bir sıcak bir soğuk yapıyorsa Kesinlikle sert tutumunu göstermelisin. İnsanların size nasıl davranacağını, nasıl konumlandıracağını sizin tavır ve tutumlarınız belirler. Bunu asla unutmayın. İster aşık olduğunuz kişi olsun, ister patronunuz, ister arkadaşınız. Sana orada kötülük yaptığında sen sessiz kalırsan bu senin karakterinden zanneder. Onu çok sevdiğin için alttan alıyorsun zannetmez. Bu diyecek ki ezik bir karakter. Demek ki bu kendine yapılan haksızlıklara sesini çıkarmıyor. Orada çekiciliğin gider. Aşık olmaması için bir bahane sebep vermiş olursun ona. Bunu asla yapma, tutumun sert olsun. Anında böyle kendi kurallarını koy. Niccolo Machiavelli'nin dediği gibi birine iyilik yapacaksan damla damla yapacaksın ama kötülük yapıyorsa ona birden kötülüğünü göstereceksin. Ki sana kötülük yapmaması gerektiğini anlayacak. Ama birden iyilik verirsem bu karşı tarafta ahlak eksikliğine yol açar, kıymetinin bilinmemesine, değerinin bilinmemesine yol açar. O zaman karşı tarafa damla damla iyilik yapıyoruz. Aldım verdim şeklinde dengeyi koruyarak. Ama biri sana kötü davranıyorsa orada ona verebileceğin en büyük tepkiyi veriyorsun. Ona orada aslında dur diyorsun. Yani hop, bana kötülük yapamazsın. Kötülük yaparsan karşılığını alırsın. Burada senin ne kadar güçlü olduğunu, seni nasıl kaybedebileceğini anlatmış oluyorsun ona. Ona kendiyle alakalı sorular sor. Evet, ona kendiyle alakalı sorular sorduğunda hem onu daha yakından tanıma fırsatı elde etmiş olursun. Hem sürekli kendinden bahsederek konuşan itici bir imaj çizmemiş olursun. Hem de karşı taraf benimle ilgileniyor, bana sorular soruyor diye onun içine ufak ufak heyecanlar serpmiş olursun. Ona sorular sorarsanız kendinden bahseder. Kendinden bahsetmek herkese iyi gelir. Kendini karşı tarafa daha yakın hisseder. Yedinci madde olarak kahramanın olmasına izin vermelisin. Bu yüzden ondan ufak ufak yardımlar istemelisin. Sana yardım edebilmesi için ona zemin hazırlamalısın. Sen ondan her yardım istediğinde o zannedecek ki sen ona yavaş yavaş bağlanıyorsun. Halbuki kendisi sana yavaş yavaş bağlanacak. Seni kendin, evet, kendini senin kahramanın gibi hissedecek. Şimdi geldik sekizinci maddeye. Bu da bizim son maddemiz zaten. İşin son noktasına geldik arkadaşlar. Son olarak idealist olmalısın. Hayatta kendi hedefin, amaçların olmalı ve kendi yolunda yürümelisin. Bu şekilde idealist insanlar yolu kesiştiğinde birbirine aşık oluyorlar. Zaten amacı ve hedefi olmayan insanlar çekici gelmiyor. Eğer ki karşı tarafın sana hayranlıkla aşık olmasını istiyorsan mutlaka ideallerin olmalı ve kendi yolunda yürümelisin. Bu saydıklarımın hepsi aslında gerçekten kendini geliştirmiş, farkındalığı yüksek insanların taşıdığı ortak özellikler. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Eğer ki siz kendinizi geliştirir, farkındalığınızı artırır, hayatınıza kalite katarsanız zaten istediğiniz kişi gelir size aşık olur. Burada şuna dikkat etmeniz lazım sadece.
Karşı tarafa netlik vermeyin. Hep bir şüphede bırakın arkadaşlar. Aslında benden hoşlanıyor da hoşlanmıyor gibi de. Acaba bana bir şans verir mi, vermez mi gibi böyle onu hep bir böyle ikilemde bıraktığın zaman onun zihnini çok meşgul edeceksin. Çok düşünecek, adım atması gecikecek çünkü hep bir şüphede kalıyor. Adım atması geciktikçe sana aşık olacak. İşin sırrı buradan geçiyor arkadaşlar. Hayatınızda ve ilişkinizde her zaman mutlu olmanız dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.